Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekneden jig avına geldik. Tral yakalayacağız. Tral başladı yine. Bakalım inşallah keyifli ve güzel bir av olur. Sizlere şimdiden keyifli seyirler. Bize rast gelsin diyelim. Arkamda da Suat abi var. Bir de ne yapıştırdı şu anda.
Kanka en iyi çalan çapa arkadaşının çapası.
Ha, aynen öyle. Evet arkadaşlar, sanal çapayla durduk şu anda. Tral avına geldik. Daha önce burada çok güzel bir tral avı yapmıştık. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Speed jigle yapıyoruz sevgili dostlar. Normal spin takımları falan biraz yeterli kalmıyor burada. Şu anda okuma kavallarının kamışı var elimde. 50-150. Makinemde şöyle Daiwa Saltist MQ 5000. Bakalım neler yaşayacağız.
Evet, herkese merhaba. Yine sırada
Hop, aldım. Evet sevgili dostlar, aldım. Aldım. Güzel bir tral.
tam videoyu anlatırken yapıştırdı.
Aynen, güzel. Güzel. Güzel.
Usta seni izliyoruz şu an.
Eyvallah abi. Traller aşağıda gol geziyor ya.
Aynen aynen.
Biraz seyrek ama her atışta binmiyor. Ama güzel boylar. Evet sevgili dostlar. Şöyle 60 gram jigle. Oo, güzel boymuş abi ya.
Çok iyi.
Fena boy değil. Evet sevgili dostlar. Evet arkadaşlar. Şöyle gayet güzel boy. 60 gram sardin slider jige. Hadi bakalım. Siftahı yaptık. Gerisi Allah'tan.
Tavsiye abi. Bak bunu sayıyorlar. Yine kanka geçen günkü gibi bir tane dişi bir tane erkek bırakalım.
Ha tabii ki. Bir tane dişi bir tane erkek bırakmak lazım abi.
Evet, herkese keyifli seyirler. Stop recording.
Evet sevgili dostlar, uzun zamandır da video paylaşmıyordum. Bugün bir hem video değişiklik olsun. Hem bir video paylaşalım. Hem güzel bir av yapalım. Aha vurdu, alamadım. Ah. Ha aynen, bana bir 40 gram versen abi.
Yeni seri sağlam tut düşmesin.
Aynen. Benimkini Esat çarptı %90.
Eda.
Beklerim ondan. Aldım. Evet, ikinci balığımız sevgili dostlar. Oo, güzel aldı. Güzel aldı. Hadi gel bakalım. Kameranın açısını çok kapatmamaya çalışıyorum sevgili dostlar. Keşke kafa aparatımı alsam daha iyiymiş ya. Kafa aparatımı alsam daha iyiymiş de.
Bir yere benimki gibi
Abi çubuğu yanımda getirmedim ya. Oo, harbiden güzel traller. Of. Evet arkadaşlar. Güzel boylar. Harika boylar.
Bir. Evet arkadaşlar, 60'tan dönüyorum şu anda. 40'a biraz daha seri çalışmak. Daha çabuk yiyor hayvan. 40'ları. Ben burada 180 gram jigi bile trale yedirdim işin açığı. Var aşağıda abi bu balık.
Yazdır ve aldır ben buna. Yazdır ve aldır.
Aynen öyle. Evet, balık bulucuda da göstereyim. Şuralarda her yerde tral var arkadaşlar. Güzel balık var aşağıda. İndi jigimiz, bakalım.
Benim balıklar kuruyacak ama ya.
Bir şey olmaz be abi. İstersen livaratı verelim. Aldım. Aldım. Evet sevgili dostlar, bir tane daha geliyor. Ah. Güzel boy. Güzel boy. Fena boy değil. Gel bakalım. 40 grama geçtim sevgili dostlar şu anda.
Bir kofana çıkaydı iyiydi Ahmet.
Abi hiç belli olmaz ya. Daha önce aldık ha. Bu sefer de alırız.
Valla bir kofana çıkaydı on numaraydı.
Evet. Gerçekten güzel boylar sevgili dostlar. Ah Suat abi, salıya niye var diye alırsın sen ya.
Ha?
Dur söyleyeceğim.
Nasıl?
Söyleyeceğim, söyleyeceğim, dur.
Ne oldu?
Evet, ava devam sevgili dostlar. Güzel. Güzel balıklar. Bakalım. Gün sonuna kadar neler yapacağız. Livara gir bakayım.
Hop. Alamazdan.
Hadi bakalım.
Allah ikinci. Hadi gari.
İndir bir daha indir gari abi.
Oho. Abi. Bunlara eğitim vermek lazım.
Aynen aynen. Yükseliyorlar baya. Hani 5-6 metre yükseliyorlar. Bazen 10-15 metreye kadar çıkıyor. Bak seninki çıkmış zaten, gördüm şu anda. Baya bir sürü çıkmış arkasından. Aha indirirken aldı.
Hadi ya.
Aha kaçtı. Durdurdum aldı. Bak. Durdurken aldım abi ya. Enteresan.
Direkt alıyorlar gibi ya. Bir havada lap diye kaçıyor ya.
Havada aldı ya.
Stop recording.
Tam noktanın içine alsak daha iyi olacak aslında da. Dışındayım biraz abi ya.
Start recording.
Aha aldım. Aldım. Evet sevgili dostlar. Sürü giriyor giriyor. Alıyoruz ara ara. Güzel balıklar. Hadi bakalım. Aa kaçtı mı lan? Kaçtı. Yo ucunda yukarı bana yüzmüş.
Çok aşağı bak.
Yok bu sefer bana yüzmüş. Oo güzel boy.
Çok aşağı bak.
Gel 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 gel. Siz nerelerdeydiniz? Evet sevgili dostlar. Çok güzel boy. Aslında tam canlı indirecek yemler de. Tam canlıya indirilecek yemler de. Neyse hadi. Trale aksiyona devam. Aldım. İndirirken aldım ha. Evet sevgili dostlar. <laughs> İndirirken aldım. Kılavuzu kapattım, üstündeydi balık. Hadi bakalım. Oo bu iyi basıyor abi dipte. Abi aa üstüne geldi herhalde. Aha, sıkıntı yok. Oo boylar irileşmeye başladı Suat abi öğlenkine göre. Baksana yine iyi yani boylar. Aynen öyle. Evet sevgili dostlar. Güzel boylar. Canlarım benim. Aksiyonu ve tutması en keyifli balıklardan bir tanesi sevgili dostlar. Yani speedjig de çok ağır atarlı bir speedjig olmadığı için keyifli oluyor yine. Dediğim gibi ufak makineler bu hayvanı çok fazla dayamıyor. Seriye bağladığın zaman yani çok balık kaçıyor. İnanılmaz balık kaçıyor. Onun için speed jig'le yapıyoruz.
Benim elime bak, nala kırıldı.
Abi çat dedi ikiye bölündü ya. Ula spinle bile zorladı la. Ya seriye bağlayınca yoruyor insanı. Aha aldım. Aşağı indirirken aldım. Oo. Güzel boy. Güzel boy. Gel bakayım gel. Tral tral abi. Tral de biraz irice. Fena boy değil. Gel. Gel. Oo güzel kafa atıyor ha.
Tral mi acaba? Çok gezdin lan. Abi. Tral ya. Tral tral. Odun tral ya. Güzel tral abi. Evet arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. Çok güzel bir boy. Of. Abi iriler geldi. Yakında GT olacak abi bunlar. Evet arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Şuna. Şu güzelliğe bakın ya. Cidden harika. Güzel boy. Kilo ya yakın diyebilirim. Hadi ya Allah ya bismillah be. Ha iyi çocuk ya. Oha aldım. Aldım. Oo abi. Boylar irileşmiş. Oo zamanla nasıl oldu öyle ya? Evet arkadaşlar güzel boy gene. Of. Çok kamışı kaldırmamaya özen gösteriyorum. Çünkü kamera açısını kapatmak istemiyorum sevgili dostlar. Hop hadi gel. Güzel boy. Oo güzel boy abi bu ya. Güzel boy bunlar. Abi şuna baksana ya.
Ekmek ekmek.
Ekmek gibi ya. Çok güzel traller ya. Çok güzel traller. İnsan gibi tral değil ya bunlar. Yine yavaştan akşama doğru seriye başlıyor artık. Çok güzel girmiş zaten. Hadi gir bakalım sen de bana. Taban da çok pis alıyor. Çok pis alıyor ya. Evet arkadaşlar. Hadi ya. Tral avı yaptık bugün birazcık tekneden. Güzel ve keyifli bir av oldu. Güzel traller yazdı aşağıda. Aldık da. Fena balıklar almadık. Yine 7-8 parça balık almışımdır. Güzeldi yani, keyifliydi. Bir de fotoğraf alayım şuradan ben. Yavaştan avı sonlandıracağım. Farklı balıklara bakacağım artık. Taş balıklarına falan bakacağım biraz. Gün de yavaştan batmaya dönüyor. Akşam suyu bir sular tarzı bir yoklayayım bakalım. Şimdi şuradan balıkları bir gösterelim. Evet arkadaşlar, güzel boylar. Arada ufak boylar da var. Ama genel olarak baktığımda güzel boylar. Şöyle.
Şu güzelmiş. Evet sevgili dostlar. Şöyle 2, 4, 6, 8 parça. Gayet güzel balıklar. Peşinde olanlara rast gelsin. Artık videolar hızlı bir şekilde gelecek. Hem kıyı hem tekne avları. Kaldığımız yerden devam diyelim. Akşam suyunda spitçikle gerçekten güzel balıklar yakaladım. Güzel traller. Çok verimli olmadı ama yine de fena değildi. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili dostlar.